Doğaçlama olarak bugün video çekmeye karar verdim. Dün gece baktım, koleksiyon videosu yeni çekilen bir video yok. Hem de koleksiyonlarında eskiden kalma bulunmayan ürünler yok. Benim koleksiyonumda bulunduğunu düşünüyorum eskiden kalma ürünlerin. Size göstermek istedim. Başlıyorum. Bu bıçak piyasada bulunan bir bıçak. Ben 130 almıştım. Şu an 170 lira falan olması lazım. Kuru kafalı güzel bir bıçak. Mekanizması sağlam. Sonra bu benim ilk bıçağım. Hiçbir şey bilmezken 4 sene önce aldım. 130 liraya. O zamanın pahalı bıçaklarından. Şu an 250 lira falan. Şöyle yeni aldığım deri kılıflı bir bıçak var. El yapımı. Sapı falan çok güzel. 150 liraya aldım. Şöyle bir bıçağımız var. Bunu arkadaşımdan almıştım. 130 liraya. SWAT marka. Sapı falan çok hoş. Namlusu. Şöyle bir bıçağımız var. Bu bıçaktan 3-4 tane almış olmam lazım. 2 tane siyahı vardı bende. Onları arkadaşlarıma hediye ettim. Bu şu an mavisi. 50 liraya almış olmam lazım. Çok hoş. Sağlam bir bıçak. Tam cepte taşımalık. Sonra şöyle bir kelebeğimiz var. Bunu arkadaşımdan almıştım. Çok gevşek. Ama vidası kesinlikle gevşemiyor. İlk kullanan sahibi çok şey kullanmamış. Vidasının bozmuş neredeyse. Ağzı ağzı yok vidasının. Gevşemiyor kesinlikle. Şurayı da parçası yoktu. Ben kendim yapmıştım vidadan. Bu kelebek de piyasada yok şu an. Var da renklisini bulamazsınız. Desenlisini. 80 liraya almış olmam lazım. Sonra şöyle bir kelebeğimiz var. Bunu yeni aldım. 150 liraya. Piyasada 220 lira falan şu an. Renkli. Renklisi çoğunlukla zaten daha pahalıya satılıyor. Şöyle bir kelebeğimiz var. CSGO tarzı. Bu kelebeğin skinlileri var şu an piyasada. Bunun gibisini bulamazsınız. 60 liraya almıştım 3 sene önce.
Şöyle bir karambit tarzı bir bıçağımız var. Sapasağlam. Ben 100 liraya almıştım. Bu Ocak ayında. Piyasayı bilmeyen bir silahçıdan almıştım. Yaşlı bir dayıydı. Şu an 350 lira falan. Çoğunlukla bulamazsınız zaten. Şöyle Charlie Chaplin skinli güzel bir çakımız var. Bu çoğunlukla herkeste bulunur. Piyasada da en çok satılan çakılardan. Ama dandik. Falçata gibi bir şey. Büyük falçata. Şöyle bir namlusu dümdüz olan bir çakımız var. Bunu da ben almıştım. 70 liraya falan almış olmam lazım. Piyasada da görmedim şu anda. Yine aynı dayıdan almıştım. Yaşlı dayıdan. Şöyle bir karambitimiz var. İnternetten almıştım 150 liraya. Şu an 220 liradan aşağı zor bulursunuz. Ustura kelebek diye geçiyor. Şöyle bir mavi bıçağımız var. Yarı otomatik. Namlusu falan çok güzel. Kendim boş kovanlardan süsleme yaptım. Bu bıçağı da aynı dayıdan 100 liraya almıştım. Şu an 300-350 liraya falan bulursunuz anca. Şöyle bir kafatura tarzı bir bıçağımız var. Welter marka. Çoğunlukla piyasada turuncuları bulunur. Saplıları. Mavisini hiç görmedim. Ben 180 almıştım. Piyasada 280 lira. Şöyle geyik desenli bir bıçağımız var. Bu da çok hoş. Tam cepte taşımalık bir çakı. Ağzını kendim sivriltmiştim. Açması falan çok güzel. Mekanizması sağlam. Bunu da aynı dayıdan 50 liraya almış olmam lazım. Piyasada hiç görmedim. Şöyle bir kumanya çakısı var. Çatallı kaşıklı. Kaşığında bıçağı da var. Kampa gidip yemek falan yiyecekseniz alınır. Bıçağı zaten kesmiyor o kadar. Ben de dursun diye almıştım koleksiyonumda. Sonra kelepçemiz var. Orijinal polis kelepçesi. Sapasağlam. Bunu da 80 liraya almıştım. Çoğu yerde satıyorlar. 130 lira, 180 liraya falan satıyorlar her yerde. Şimdi hediye olan bıçaklara başlayacağım. Bu benim doğum günü hediyemdi geçen sene. Arkadaşlarım almıştı. 175 liraya almıştık.
Şu an piyasada çoğunlukla yok. Bir yerde var. O da 280 liraya satıyor. Sonra bu da hediye bir çakımız. Bunu mahalleden bir abim hediye etmişti. Fiyatını bilmiyorum. Piyasada hiç görmedim ama. Şöyle nalburdan alınmış bir fidan çakısı var. Babam hediye etmişti. Yaylı bir mekanizması var. Şöyle eski bir çakı var. Mekanizması bozuk. Bunu da dedem hediye etmişti. Yaşanmışlık <laughs> görmüş bir çakı. 15 senelik falan olması lazım. Şimdi İsviçre çakılarımız var. Bunları birini dedem hediye etmişti. Bu annemin babası. Bu Almanya'dan gelme bir İsviçre çakısı. Normal bıçağı var. Büyüteci var. Gazoz açacağı var. Tornavidası var. Bildiğiniz İsviçre çakısı. Bir tane de kırmızısı var. Normal bilindik olanlardan. Bunu da mahalleden bir abimiz hediye etmişti. Normal yine aynısı. Büyüteci var. Tornavidası var. Gazoz açacağı var. Şöyle bir bıçağımız var. Piyasada şu an 100-130 lira falan satıyorlar. Ben 30 liraya 40 liraya bir şey almış olmam lazımdı. Önermem almanızı. Çok kalitesiz. Sadece cepte taşımak için anca meyve soyarsınız. Şöyle bir çakımız var. Bu da bir 10-15 senelik. Babam hediye etmişti. Şöyle bir çakımız var. Bunu dedem hediye etmişti. Bunun da mekanizması bozuldu. Ama güzel. 24 santim. Tüfek şeklinde. Şöyle bir çakımız var. Bunu dayım hediye etmişti. Piyasada yok. Ama açılması, kapanması, mekanizması çok sağlam olan bir çakı. Bu da bir 15 senelik falan. Şöyle kartal desenli eskiden kalma bir çakımız var. Bunu da dedem hediye etmişti. Bu çakı 30-40 senelik falan. Piyasada 300 lira falan olması lazım.
Şöyle arkadaşımın hediye etmiş olduğu doğum günü hediyesi bir çakımız var. Çakı da denmez artık buna. Kılıç gibi. Sapıyla birlikte 55 santim. Piyasada 250-240 liralara bulursunuz şu an. Biz 200 liraya falan almıştık. En son şöyle bir stilettomuz var. Bu stilettoyu köydeki bir abi hediye etmişti bana. 60-65 yaşında. Eşini kaçırırken bile yanına almış olduğu stiletto diye biliyorum. Dedemden almış hatta. Orijinal Rosefire galiba bu. 40, 45, 50 senelik falan bu bıçak. Orijinal olduğunu düşünüyorum. Şu an piyasada 100 dolara falan var. Ama yenileri. Bu da güzel bir stiletto. Sadece mekanizması gevşek biraz. Son olarak muştalarım var. Bu hediye gelmişti bıçağın yanında. Bunu ben almıştım. Bu hediye gelmişti. Bunu ben almıştım. Bu hediye gelmişti. Bunu ben almıştım. Ben bunları hediye gelenler o zaman 30 liraydı. Bunları da 40 liraya kendim almıştım. Bir de parmak muştamız var. Bu da hediye gelmişti. Anahtarlık olarak, kolye olarak kullanılıyor çoğunlukla. Bu şu an 100-150 lira falan. Bu muştaların tanesi şu an 70 lira falan. Bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.